Sayın seyirciler, Ermenistan güçleri Kelbecer ve Tovuz'daki Azerbaycan mevzilerine ateş açtı. Azerbaycan askerleri karşı önlem aldı. Bölgedeki son durumu almak üzere kameralarımızı Azerbaycan'a çevirelim. Fatih Avanos bizi bekliyor ayrıntıları aktarmak üzere. Fatih.
Aslı Ermeni güçler senin de ifade ettiğin gibi iki noktadan ateşkes ihlali gerçekleştirdi. Birinci ateşkes ihlali dün akşam saatlerinde gerçekleşti. Azerbaycan'ın Kelbecer bölgesinde bulunan Azerbaycan askerlerine, mevzi ve mevkilerine yönelik bir saldırı girişimiydi. Ermenistan'ın Basar Geçer bölgesindeki Zerkent bölgesinden, ilçesinden gerçekleşen bir ateşkes ihlaliydi. Ateşkes ihlaliydi ve burada yine dediğimiz gibi makineli silahlarla gerçekleşen bir saldırı girişimiydi. Azerbaycan mevzi ve mevkilerine yönelikti. Sabah saatlerinde 15 Şubat sabahı da bir kez daha Ermeni güçler yine Azerbaycan askerlerine yönelik bir saldırı girişiminde bulundu. Bu kez Tovuz istikametiydi. Karabağ'daki 2020 yılındaki savaş öncesi saldırıları gerçekleştirdikleri bölge Tovuz istikameti, iki ülke devlet sınırının olduğu, yani herhangi bir ihtilafın yaşanmadığı bölgede bir kez daha Azerbaycan mevzi ve mevkilerine yönelik bir saldırı girişimi, bir ateşkes ihlali vardı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı her iki saldırı sonrasında da herhangi bir can kaybı bildirmedi. Ancak bölgede Azerbaycan ordusunun karşı tedbirlerini aldığını ve bölgede durumunda şu an itibariyle kontrol altında bulunduğunu ifade etti.